Linz'in tam merkezindeyiz. Çok da güzel bir yer burası. Burası Aslan Mobilya. Sevgili Süleyman Polat kardeşimle birlikteyiz. Sevgili kardeşim Tuğba e, Polat, hem güzel bir çiftsiniz hem de böyle güzel bir yerde. Allah mutluluğunuzu da hep daim etsin. Ee, sevgili Süleyman kardeşim, bir kendini tanıt.
Ben Süleyman Polat, yirmi sekiz yaşındayım. Avusturya'da doğma büyümeyip. Senelerdir çocukluğumdan beri bu sektörün içindeyiz. Bayağı da bir ilerlettik, bir yere getirdik. Burası beşinci yılına girdi şu an.
Beşinci yıldır. Daha önce okul hayatından sonra bu işe mi hemen?
Okul hayatından sonra aynen ticarete, baba mesleği olarak biz de babadan sonra başladık bu işe.
Burada yok yok. Yani evle ilgili halı, malı, mutfak, banyo ne ararsanız masaüstü, aksesuar her şey var mevcut yani. Türkiye'den bir şey getirmeye gerek var mı?
Şu an getirmeye gerek yok. Zaten biz Türkiye herkesin ayağına getiriyoruz. Koltuk, mobilya, halı olsun, A'dan Z'ye her şeyi Türkiye'den getiriyoruz buraya.
Tuğba kardeşim sen bir tanıt. Buranın hem birazcık tabii bu işlerde biraz e, hani bayan eli değdi mi daha farklı olur.
Ben Tuğba Polat. iki bin on altıdan beri e, Aslan Teppih Geschenkartikel olarak başladığımız bu yolculuğumuzda mobilya dünyası olarak devam etmekteyiz. Şu an Türkiye'de istenilen zevklerde ürünlerimizi getirtebiliyoruz. Eve dair, yani şu an evlenecek bir çift gelse evine A'dan Z'ye bizde döşeyebilir. E, ayrıca çeyizini de alabilir. Bu yüzden e, evli çiftlerin aradığı eve dair ne varsa elimizde mevcut.
Yani buraya bir çift geldiği zaman evle ilgili ne ararsa çatal, bıçak, tabak, çömlek ne ararsa var herhalde, değil mi?
A'dan Z'ye her şeyi bulabilirler.
Mobilyasından tutun da bornoz takımına kadar yani her şeye sahibiz dükkanımızda.
Yabancılar da geliyor mu?
Yabancılar da geliyor ama daha çok Türk zevklerine hitap ettiğimiz için biraz daha bizim e, vatandaşlarımızdan daha çok rağbet görüyoruz.
Senin baban e, hem çok kıymetli hem çok değerli. Uzaktan da bizim bir akraba gelir. E, Erol Polat hakikaten kıymetli bir e, abimizdir. Burada da yıllardır esnaf ve marketle uğraştığı için e, yani çay kahvesi boldur.
Allah razı olsun. Çevresi, dostları çoktur babamın.
Burayı babanın bir muhakkak katkısı olmuştur.
Tabii o büyük patronumuz babadır her zaman. Arkamızdaki dağdır. O olmazsa yani ilerleyemezdik bu kadar açıkçası.
Allah ona uzun ömür versin. Anneye de uzun ömürler versin. Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Hep mutlu kalın, sevgiyle kalın.
İnşallah Allah razı olsun. Hep cümlemizin inşallah.
Sizin ayağınıza sağlık abi, geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Her şey gönlünüzce olsun. Efendim hadi bakalım şimdi yolumuz bakalım nereye doğru gidiyor.